Siz çöker, ah çok güzel. Yaşıyoruz öylece asfalt kadar. Kim boynumda tasmam var der, donda karanfız paspal herkes. Yaprak dökecek bahçemiz sürekli loş ve de gri. Yok papik koş geri geri. Çok şekil rapçiler gibi. Bak bizi anlayanlar var, anlamayanları anlatacaklar, kanmayacaklar. Bu gerçek deyip kalkmayacaklar, o koltuktan sana nah yapacaklar. Ayık ol bak çok kazanacaksan akınca kan. Uzaktan bakmayacaksın, yakında kal. Çünkü böylesi yer altında var. Kalk bir dakika kaldı. Bak didaktik yazdık kafa ters. Tüm kozları kaybeden bir gün herkesi patlatır. Kalk yataktan artık. Kim şafakta baskın yiyecek? Gettolar kime gülümser? Kime düzer hiç bilinmez.
Derdimi derdini bileni yok. Gözyaşını da sileni yok. Yazılmış kaderi yeneni yok. Aşık olduğun ama seveni yok. Sabahın beşi kafada son. Canım sıkkın nokta com. Luna Park'ta uçar balon. Bir oda dert, bir oda salon. Sessiz çocuklar söylüyor. Yerini de yurdunu da özlüyor. Duvara konuşup duvara gülüyor. Belki de şeklini koluna çiziyor. Millet diyor bana depresyon. Sabır var aga, stres yok. Daha çok var gidilecek yol, savaşmadan ölmek yok.
Kalk bir dakika kaldı. Bak didaktik yazdık kafa ters. Tüm kozları kaybeden bir gün herkesi patlatır. Kalk yataktan artık. Kim şafakta baskın yiyecek? Gettolar kime gülümser? Kime düzer hiç bilinmez. Kalk bir dakika kaldı. Bak didaktik yazdık kafa ters. Tüm kozları kaybeden bir gün herkesi patlatır. Kalk yataktan artık. Kim şafakta baskın yiyecek? Gettolar kime gülümser? Kime düzer hiç bilinmez.
Beni bu şehrin karanlığına gömme git. Unuttuğumu sandılar, ben takip ettim gölgeni. Gidişin öyle güzeldi ki hiç istemedim dönmeni. Sen tamam da hikayemiz ölmedi. Seni şaraba derde sürükleyen bir öfkeyle yazıyorum. Ben bu gidişin izleriyle yaşıyorum. Merak etme, emanetini sırtımda taşıyorum. Hayat yüzüne yokluğumda mutluluklar saçıyor mu? Gözyaşından öperdim hep, ağlarken gülerdim. Gurur yapıp veda ettim, her satırı dümendi. Ölümü korkuturdu aşkın, ömür boyu sürerdi. Geleceğimi gördüğüm sihirli küremdin. Ben bir falda çıkan hikayenin geçmişinden kaçıyorum. Seni de boş ver artık, aynadakine acıyorum. Yaramı kendi yarattığım hayaletin elleriyle kaşıyorum. Boyumu fazla aşıyor bu.
Uyandım sanki bir rüyadan, çekip gidesim var dünyandan. Ömrümden ömür alıyor bu veda, kaldım hep yarı yollarda. Ben değilim seni kollarına sarıp sarmalayan, şimdi neden aklından kalbine giden o yoldan kimler döndürdü?
Ben bu gidişi çok eskiden bildiğimi sandım. Falı da unut, kahvemizin kırk yıl hatırı var mı? Boş bir kitap sayfalarını küllerinle yaktım ama unutmadım hafızamda gözyaşlarım. Seni ellerimle gömdüğüm toprağın başındayım. Merak etme, ben hala on yedi yaşındayım. Tenine ben gibi bir başkası da karıştı mı? Tüm yaşamın haramdır sana, kefeni yakıştırdım. Bu geçmişe ikinci kez baktırışım. Güldürme beni, seni sevdiğimi sanma sakın. Ulan hepsi yalan mıydı gözlerine aldanışım? Kulağında çınlıyor mu her gece haykırışım? Bir kez olsun sormamıştım neden yaptın neden gittin? Cevabı belli olan sorulardı, bende bitti. Yalan söylüyorum, yemin ederim unutmadım. Kaldırmıyor kalbim kocanla çocuğunu uyutmanı.
Uyandım sanki bir rüyadan, çekip gidesim var dünyandan. Ömrümden ömür alıyor bu veda, kaldım hep yarı yollarda. Ben değilim seni kollarına sarıp sarmalayan, şimdi neden aklından kalbine giden o yoldan kimler döndürdü?
Çivi çıktı. Manzaralar yakışıksız. Tarafını seç bir an evvel, ben realiteden yana değilim pek şimdilerde. Yarının halini kim bilir ki? Tavrını takın sen incelirse kopacak belli ki bir şekilde. İncinirsin. Ayağımın altından kaymış gibi yeryüzünün kabuğu. Mümkün mertebe dik dururum. Belki de çok kritik durum. Ateşle oynama, başka bir meşgale bul. Al sana taş ve demir. Olmadı al. Kül, çamur, dikkatlice yap muhasebeni. Belli ki geçmişe geleceğe yol vermişsin. Kendine fark etmezlerden fark etmez seç. Bilakis kafan güzelken biletini kaybettiysen ikramiyeden bahsetme. Yapay çiçekler tarlasında mahsule daldık traktörle. Tüm günahlarına selam söyle, mağlupları affetmezler. Yanar dönerlerin ortasında yolumuzu şaşırma korkusuyla izde bıraktık en alasından. Ölmezsen kaybetmezsin. Bulutların sahibi yok tabi öyle ya, ben daha kiracıyım ama yeryüzü bizim. Bundan eminim, yerle bir etmeyin inancımı. Toprağa sığmadı başım, gömdüm gökyüzüne. Üzerinizdeyim saklandığım hiç fark etmez siz. Beni göremezsiniz artık.
Dur durma, gidip bir nefes alayım. Bu ara garip bir manzarayım. Sanarsın Ankara'yım, gözü karayım deme aslan. Dur durma, gidip bir nefes alayım. Bu ara garip bir manzarayım. Sanarsın Ankara'yım, gözü karayım deme aslan.
Yürürüm serin kanlı, sıçratmadan, rahatlık şahane alışkanlık. Kafamı gömdüm binaların üstüne, nafile sizi göremem ben artık, ayaklar yere basar sağlam. Belli nihayet güzergahım, önce bir minimal hasar tespit, söylenecek çok sözüm var da. <laughs> Gözüm toktur, kimsenin yerinde gözüm yoktur. Varsa derdin gel misafir ol, yerim bellidir, gölge etme. Yıllar bozamadı terbiyemizi, yukarıya çektik çizgimizi. Bir baktım kapakta fotoğrafım var, kaşımın üstünde zincir izi.
Dur durma, gidip bir nefes alayım. Bu ara garip bir manzarayım. Sanarsın Ankara'yım, gözü karayım deme aslan. Dur durma, gidip bir nefes alayım. Bu ara garip bir manzarayım. Sanarsın Ankara'yım, gözü karayım deme aslan.
Yapay çiçekler tarlasında mahsule daldık traktörle. İzde bıraktık en alasından, fezaya ulaştık asansörle.
Donlar mimiklerim donlar, konlar omzuma en roman. Sen şehrin merkezi, ben sürgün yeri olan. Sonbahardan baharlara selam. Donlar mimiklerim donlar, konlar omzuma en roman. Sen şehrin merkezi, ben sürgün yeri olan. Sonbahardan baharlara selam. Görüşmüyoruz artık, konuşmuyoruz. Galiba senle tanışmıyoruz. İçimize atmaya barış diyoruz. Terk edip gidene de alış diyoruz. Bekleyip göreceksin nasip diyoruz. Sevgiye armağan kaldık, çok istiyoruz. Dilek de diliyoruz hani hafif medeni. Egolar ayrılmanın tek nedeni. Kutup ayısıyla çölde bedevi. Kışın yaz varsa yap grevi. Sabahın dördü gene böyle bir dolunay yakamoz işteyim. Yalnızlık bugün tek işçiyim. Gelme üstüme gelme. Avuç içlerime kadar ısırdım bugün. Gelme üstüme gelme. Sana şiir yazdım şair, tek bastonlu kırık dişli. Bu satırlar çocukluğumdan beridir gece konulu diye fişli. Ben de dahil bilmiyorum aga ne zaman başladı ne zaman bitti. Neyi ne kadar sevdiysem o kadara gitti. Donlar mimiklerim donlar, konlar omzuma en roman. Sen şehrin merkezi, ben sürgün yeri olan. Sonbahardan baharlara selam. Donlar mimiklerim donlar, konlar omzuma en roman. Sen şehrin merkezi, ben sürgün yeri olan. Sonbahardan baharlara selam. Şimdi sessizliğin kralı elleri ceplerinde. Ceplerinde. Eğmiş başını yere, iki damla yaş yaktı defterinde. Defterinde. Ağıtları yakanlar var dünyanın artı seslerinde. Müslüm'den bir bile bilsen, Azer'den ille desen, ille desen. En derin yara, en derin faça, ille desen. Tek göz bir oda, öksürükle dolu, iyi misin sen? Yaşanır olur geçer, iyi mi desem, kötü mü desem? Nasipse zaten olacak olan gerisini düşünmesen. Gözüm döner, ellerimin üstü ondan nasır. Yaprak döker ya bir yanımız ondan her mevsim Kasım. Ağır yaralı duygular valisiz ama gitmeye hazır. Şişenin dibi son paket tütün, gider saçlarını kazır. Donlar mimiklerim donlar, konlar omzuma en roman.
Sen şehrin merkezi, ben sürgün yeri olan. Sonbahardan baharlara selam. Donlar mimiklerim donlar, konar omzuma enar ona. Sen şehrin merkezi, ben sürgün yeri olan. Sonbahardan baharlara selam.